Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber TikTok'ta çerçeve almayı göstereceğim. Öncelikle video geçmeden önce abone olursanız çok mutlu olurum. Buradan artı butonuna tıklıyoruz, ortadaki artı butonuna. Buradan efektler diyoruz. Buradan en soldaki efekti seçiyoruz. Seçtik. Buradan rastgele bir video çektim. Orta tuşa basıp sizler ses de ekleyebilirsiniz ama ben eklemeyeceğim. Sonraki diyorum. Bakın burada hashtag çıktı. Burada yayınla diyorum. Bakın ondan sonra tacım oldu yani. Yani böylelikle taç yapabilirsiniz. Yani bu bana pek yakışmadı ya. Kaldırsam mı? Bilemiyorum ya. Kaldıracağım ben. Yani umarım daha fazla taç seçeneği gelir. Çerçeve seçeneği gelir. Yani arkadaşlar videoda fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü zaten anlatacağım kadar anlattım. Taç bu kadar kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Animasyonu halim diye. Yani bu kadar kolaydı arkadaşlar. Bu videoda silebilirsiniz mesela diyelim. Bir dakika. Sildiniz ya. Şu an taç kaldı. Burada çerçeveyi değiştirebiliyorsunuz. Mesela buradan yok diyorsunuz. Ben yok diyeceğim. Evet. Yani tacı kullanmayacağım. Buradan tacı öyle seçebiliyorsunuz. Böylelikle tacı kaldırabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videoda like atarsanız beni ayrıca mutlu etmiş olursunuz. Yapmamı istediğiniz nasıl yapılır videoları, bedava para kazanma videoları, eğlence videoları varsa aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğlence videoları olarak da nasıl yapılır videoları yani daha çok. Neyse, görüşmek üzere.